Merhaba arkadaşlar, ben Ters. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Şimdi Setcraft'a devam ediyoruz. Bunlar ne derseniz, şimdi ben çekmiştim. Video olmadı filan. Video silindi. İşte o yüzden bak, ama şimdi bu seriyi değiştiriyorum. Amacımı bu seri birkaç sezon, ikinci sezon falan olacak. Şimdi bu sezonun amacı artık bütün sette yapmak. Hepsini. Yani hepsini değil de en zorlarını falan. Şu Warden'dan çıkan set oluyor ya. İşte o. Arkadaşlar o. Şimdi bunları boş veriyoruz. O zaman boş veriyorsak şöyle ne oldu az önce? Ha, böyle değiştiriyormuş. Arkadaşlar uzun zaman oldu. Aha. Şimdi buna ne eklesek? Amatist. Kabuk zırhı. Yoksa bu mu? Bakalım. Yok. Bu. Bence bu. Tamam. O zaman yeni özellikle birlikte hop hop shot hop, artık yeni setim var. Bunu da ne yapalım? Ne yapayız? Bunu da böyle atarız. Artık bununla gerek yok. Buna gerek var. O yüzden nerede bu? Hop bu. Arkadaş şu ateş topu ne bilmiyorum.
Aga be. Ha, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi hop. Yapıyoruz. Bunu da alalım. Bay bay. Ya sabahtan beri şu sandık yanıyor sanıyorum. Söndüreceğim seni, merak etme. Merak et. Merak etme. Şimdi bunu hiç kimse görmedi, tamam mı? Kendimize yeni sandık yapmamız lazım. Hop. Hop, şimdi avlamaya gidiyor. Avlamaya çıkıyoruz. Tıp tıp tıp. İnek. Arkadaşlar şu hani Pokemon Craft vardı ya. Onu hiç kimse beğenmemiş ya. Arkadaşlar şimdi bak. Şu Pokemon Craft'ta 5 like gelirse başlayacağım ona. Yazın. 5 like. Az yani, fazla değil. Değil mi ya? Fazla değil. Arkadaşlar alt tarafı bir like bırakacaksınız ya. Hop. Çıktım. Yok. Şimdi gece gece.
Arkadaşlar. Ben ten bulursam ben tenin modu onu yapacağım. Onun videosunu çekeceğim. Aha, yeni ay. Yeni ay. Ya neyi vereceksin ya? Ne şey oluyor ya? Neydi? Ha, bu videoya her like gelince bana bir tane deri gelecek diye. Ondan yalan ya, inanmayın. Şimdi dal sandım ya topu ya. Senin yaşamaya hakkın yok. Hop. Etin kalsın. Etin kalsın senin. Hop. Şimdi ya koca dünyada bir o inek mi? Evet, yaşasın. Ya aa köy. Ya böyle ineğe vurmayacak. İlk oynadığım günü hatırladım ya. Dur, köyde şimdi inek at falan oluyor. Ya köye bir uğrayalım o zaman. Burada köy mü varmış ya? Arkadaşlar sizin yaşadığınız yere kar falan yağdı mı? Yorumlara yazın. Şimdi bütün köylüler uyuyor. Yani biz bu eve giremem. Bu evde zaten çıkmış. Ah, zümrüt gömeyiz. Şey ha. Bir tane 12 ha. Az kalsın beni görüyordu. Dolu. Dolu. Boş ev yok mu ya? Aha.
Köyde birisi vardı diye ümit ettim. Hayvan vardı diye ümit ettim. Yok. Ya. Benim evimde galiba vardı. Şimdi.